Vallahi de billahi. Bugün burada imar planını kaldırın deyin. Bugün iptal ederim. Kaldırın, kaldırın. Vallahi iptal ederim. Kaldırın. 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 Başkanım ya. Ben anlatayım size yalnız. Sizi kirli bilgilere efendim birileri kirli bilgilerle sizi yönlendirmiş. Allah için söylüyorum. Allah için söylüyorum. Hiç kimsenin ne evine, ne damına, ne yoluna zarar gelmeden bu işi bitiririz. Bugün mülkünüz 1 lira ediyorsa yarın bir lira eder. Sizi bu kirli bilgilerle kim efendim bezendirmişse vallahi de hata ediyorum. Billahi de hata ediyor, tallahi de hata ediyor. Ben bir köylü çocuğuyum. Benim anam da sizler gibi. Ben Amasyalı'nın bir kuruşunun bir tarafa haksız yere geçmesine müsaade etmem. Ama bir kuruşunun tarafımdan birinin boğazından geçmesine müsaade etmem. Onun vebalini ahirette vermeye hazır değilim. Ve ben şöyle söylüyorum. Diyorum ki bu şehirde üç sene beş sene belediye başkanlığı yapacağım. Her ne kadar ömrümüz. Yarın ahirette sorgu meleklerine beş yılın hesabını vermem. Niye söyleyeceğim? Neden? Çünkü ben hesabımı Amasyalı'ya verdim geliyorum diyeceğim. Ben hepinize seçilirken bana oy verdiniz vermediniz. Önemi yok. Önemi yok. Hiç ehemmiyeti yok. Ben hiçbir zamanda kimseyi bana oy veren vermeyen diye ayırt etmedim. Öyle bir şey söz konusu değil. Lakin Amasyalı'nın içerisinde de imar planı uygularken Müteahhitler ayağa kalktılar. Aman böyle olmaz, aman şöyle olmaz. Bilenler Allah rızası söylesin. Dedim ki, kardeşim, son sözü ben söylerim. Son sözü ben söylerim. Siz benim söyleyeceğime bakın. Yer yanı teferruat. Amasya'daki yaptığımız buranın iki misli bir imar bölümünde 41 tane şikayet geldi. 41 tanesinin üç tanesi mezarlık. Mezarlık yeri. Geriye kalan 38 tanesi efendim bizim bura illa tipinde olsun şahsi şeyler veya bizim buradan işte bahçe düzenlemesi şöyle olsun. Eğer namusum şerefim üzerine söylüyorum. Bir tanesi ben mutsuzum bana haksızlık yapıldı derse hemen onun istediği hakkı da iade etmeye hazır. Orada da böyle bir şey oldu. Size ne oldu bilmiyorum. Neyi biliyorsunuz? Neyi biliyorsunuz? Burada ne yaptığımızın neyini biliyorsunuz? Bilmiyorsunuz. Yarın bu düşünceler içerisinde çoluğunuza, çocuğunuza bırakacağınız de hata edersiniz. Uygun olmayan yerlerinizi tapusuz veya işte nizam dışı olan yerlerinizi imanlaştırıyoruz. Ayağınıza gelmişiz. Bir sürü para ödüyoruz burada. Ben anlamıyorum. Teşekkür etmeniz lazım. Sizden Allah razı olsun demeniz lazım. Şimdi duydum. Efendim Ferancan'ın evinin ortasından geçiyormuşuz. Kimi geçiyormuşuz? Nereden biliyorsun? Kardeşim tapudan arasın daha biz yapmadık ki ya. Hangi tapuda geçiyormuş? Sayın abiciğim. Tamam bak bildiğin için söylemiyorsun. Sayın abicim, şimdi biz burayı çizeceğiz. Çizdikten sonra siz gelip askıya bakacaksınız. Diyeceksiniz ki ben bunu kabul etmiyorum kardeşim. Tartışacağız, yerine koyacağız. Yani burada hiç kimsenin hak sahibi olması mümkün değil. söylüyorum. Net söylüyorum.

Kardeşim hangi türün proje ya? Yani gittik hep işte belediyeden aldık. İşte benim arsamın numaramı götürdüm. E i̇şte şu evim şu. Baktık senin evinde gidiyor. Arsana da gidiyorum dedi. Şimdi, evet. hepsi yapıldı. Kim söyledi <laughs> bunları? Başkanım bize bir dilek söyleyelim. Sonuçta yazı gelmedi. Veya gelmedi daha. Bu ay yirmisinde son başkanım. Benim Arkadaşlar bakın. İmar planı atacağız. Şimdi ben bunu Hak verilir. Ondan sonra da adamın bir sokağa çıkacak. Maazallah. Beni başkasıyla karıştırmayın. Başkanım. Bir saniye Buyurun. Bir saniye. İmar istemiyoruz başkanım. Ne Abi konuşuyorum. Başka size de söz vereceğim. Başka bir konularla ele atalım burada. Malimize. Doğru mu? Camimizi üstte kullanan yapalım. Üst kesici yapalım mahallemizin. Doğru mu başkanım? Sevgili Gerek kardeşim, edin. onu da yaparız. Diyeceklerinizi, tedbirlerinizi getirirsiniz. Bak. Onlarla konuşuyoruz. Buranın gereği ne başkanım? Gereği neyse. Yalnız imar istemek kesinlikle. Peki, imar istemeyi nereye evet. kaldırsın? Kaldırın, koyun. Vatandaşa tesir etmeyin. Bakın, ben bu imarı bırakırım. Vallahi de bırakırım. Billahi de bırakırım. Yarın çocuklarınız size beddua eder. Başkan bırakmayın. Şartları söyleyin. Vallahi bırakırım. Haritayı getirsene bana. Vallahi bırakırım. Kimse yeter adına bırakacak. başkan. Şimdi arkadaşlar boş beleş kimse konuşmasın. Görün askere çıkardığımız planları bir tanemizin mesela hakkı zayi oluyorsa, gelin benim yüzüme tükürün. Onun sesi biz imar ve revizeye karşı değiliz. Biz yeniliğe açıyoruz. Sadece Buyurun. Burada bundan önceki çizilen imar planında. Geç abla bunlar İşte biz bunlara itiraz İş. ettik. Geç bunları. 250 kişi diye çevirdiniz mi? Verdik. Tamam biz 250 kişinin gerekçesine toparladık düzelttik. İşte biz de onun için çabalıyoruz. Hayır. Doğru mu kardeşim? Düzeldik. İmar müdürü burada. çıktın. Yani deyin ki şunu diyebilirsiniz. İşte biz Başkan, kardeşim, hele şu askıya çıkaracağınızı bir görelim. Ondan sonra karar verelim. Onun için yarın bizim bir belediye var arkadaş, başkan arkadaşımız var. Belediye başkanına zamanda aynen sizin gibi bunu biraz önce konuştum. Efendim aynen sizin gibi bizim burada kalsın. Efendim bizim orayı yapmasın diyenlerin bir mahalle yapmadığını ve ondan sonra o mahallelinin kendine teşekkür ettiğini yapmadın diye. O da eyvallah kardeşim hele ileri günlere bakalım dediğini ve bir tarafının yapılan tarafının misli misline efendim değerlendirdiği oranın ise hala bir köy olarak kaldığını onun ifadesidir. Ben sizin malınızı parsellemiyorum. Babamın malını dağıtmıyorum. Efendim A keyfiniz midir? Bu çekerim ekibi buradan. Efendim Selamünaleyküm. aleyküm. Bundan sonrası siz ilgilendirir. Ne söylüyorum. İtibar edilmediğim yerde iki numaraya hiç oynamam. Eğer birinizin hakkı zayi oluyorsa o hakkınızı hemen orada iade ederim veya o işte iptal ederim. Ne söylüyorum? Takdir size aittir. Benim burada uyanacak zamanım yok der. Bunu arzu eden yerlere giderim. Kentsel dönüşüm için insanlarımız o kadar talep ediyorlar ki biz diyoruz ki şehrimizin giriş yeridir. Burayı şehir haline dönüştürelim. Burayı zenginleştirelim. Burayı geleceğe hazırlayalım. Ser gittiniz mi? Bizim yaptığımız yerlerden hiç arıza gördünüz mü? Eksik gördünüz mü? Birinin kul hakkına girdiğimizi gördünüz mü? Duydunuz mu? <laughs> Bazı şeyleri duyarsınız. Bundan imtina etmiyorum. Açık açıkta söylüyorum. Düzeni bozulanlar var. Düzeni bozulanlar var. Geldiğim günü de söyledim. Siz buralardasınız, farkında değilsiniz. Ben bu amasyanın sırtına yapışmış olan kan emici keneleri birer birer kopalacağım. Onlar kara provokanda yapıyorlar. Zırt bir laf söyleyip çekiliyorlar. Ben hemen diyorum ki hay hay, ispat hazırım. Lakin kağıt üzerinde yazarız, ispat rücu olmazsa, kim ispatını yapamazsa o kağıdı da birbiri ağzımıza sokarız diyorum. Açık açık söylüyorum. Arkadaşlar, 10 yıldır Amasya'nın çalınmış suyunu geri getirdim. Canımı koydum ortaya, canımı. 10 yıldır bu Amasya kuyulardan su içiyor. 26 tane kuyudan su basıyoruz. Canımı koydum ortaya ben. Bilen arkadaşlarımız bu hikayeyi biliyorlar. Niye? Bu teneşüre bizler yatacağız. O suyla bizleri yıkanacağız. O suyla efendim bizim çocuklarımız beslenecek. O suyla bu Amasya'nın halkı efendim ihtiyaçlarını karşılayacak. Şimdi ben iki seneyi doldurdum. Kaldı üç sene. Üç sene sonra selamünaleyküm arkadaşlar. Ben gidiyorum. Allah'a ısmarladık. Hakkınızı bana helal edin. Edene el de, etmeyen etmez de çeker giderim. Giderken bu gök gitmenin altında bir hoş seda bırakmak istiyorum. O hoş seda nedir? Allah razı olsundur. Duadır. Duadır. Sizin burada imar planı yapılmasından benim ne kerem var Allah aşkına? Hiçbir kerem yok. Ama birilerinin... Allah rızası söylüyorum. Dolmuşuna binmeyin. Çocuklarınızın kaderiyle oynamayın. Bakın bu şehirde 30-40 yıldır imar planı yapılmamış. Herkes hesabına geldiği şekilde avroyu açmış imar planına. Tıt, yamalı poğaça geçirmiş. Yamalı poğaça geçirmiş. Tamam. Biz ise öyle düşünmedik. Hak sahili olmamalı ama sen'in tüm halkı hakkını almalı diye düşündük. Ben açardım gölü bağları aç orayı imara ver müteahhitlere efendim onlar da sana kafa yesinler yolda geçerken emrin olur başkan bir yemek yesek desinler nereye istiyor müteahhitler falan aç orayı. İmara yok öyle bir şey. Ben kimsenin şahsına açmam. Onu yapmam. Kimse de yaptıramazsın.